Arkadaşlar hoş geldiniz. Quick Game, Squid Game oynuyoruz. Play Store'den ücretsiz indirebilirsiniz bu oyunu. Evet, yıldız geldiği için yıldızda durduk. İki tane yıldız varmış. Duruyorum. Şimdi bakalım ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? Gülen yüz. Gülen yüz emojisi geldi. Durduk. Şimdi bakalım ne geliyor? Sıradaki ne? Hadi gel gel. Bu da güler yüz. Orada duralım duralım. Evet, durduk. Aşağı inenler bayağı oldu. Üç kişi mi kaldık? Aynen. Dört, dört kişiyiz.
Five, four, three, two, one.
Evet, şimdi kare geldi. Karenin üstünde duruyorum. Evet, gerisi iki kişi kaldık. Ve oyun aldık mı? Aldık. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen.